Herkese merhaba, Dilara Aydın Pilates YouTube kanalımdan hepinize sevgiler, saygılar efendim. Bugün Göktürk Baraka Pilates'teyiz. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Bu güzel videoları onlar sayesinde sizlere ulaştırabiliyorum. Ve bugün ne yapacağız? Tabii ki Reformer Pilates yapacağız ama box'la birlikte. Yani long box ve short box olarak kullanacağımız bir adet box'ımız var arkadaşlar. Hazır mısınız? Bu arada lütfen abone olmayı ve beğendiyseniz beğenmeyi lütfen ama lütfen unutmayın. Benden de esirgemeyin efendim. Çok güzel büyüyor ailemiz, YouTube ailemiz. YouTube benim için çok kıymetli, çok değerli. Bir bir ilmik ilmik emeklerimizle oluyor arkadaşlar. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hadi gelin hazırsanız, Reformer'ınız hazırsa başlayalım. Evet, bugün Feet in Straps ile başlayacağız. Bir kırmızı, bir e, sarı yay yeterli olacak. E, isterseniz başlığı yukarı doğru kaldırabilirsiniz, isterseniz dümdüz aşağıya doğru indirebilirsiniz. Bunu size bırakıyorum. Ben yukarıda kullanacağım. Mata geriye doğru yattım ve strapslerimi aldım. Büyük olanına önce sağ ayağımı, sonra sol ayağımı geçiriyorum. Yayları bir daha hatırlatıyorum. Bir kırmızı, bir sarı yay. Efendim unutmayınız. Ayakları yukarıya doksan derecede kaldırdım. Oh, bugün çok yorulmuştum. O kadar iyi geldik şu an şöyle. Pelvisi nötrde tutuyorsun. Eller vücudunun yanında. Nefesini aldın. Nefes verirken bacakları aşağıya doğru indir. Kalça bacak sıkılı. Nefes alırken yukarı doğru kaldır. Bacakları aşağıya doğru indirirken şunu yapmayın lütfen. Bu beli görüyor musun? Şener abi yaklaş lütfen. Şu bel boşluğu bu şekilde olmayacak lütfen. Eğer oluyorsa da bacakları çok aşağı indirmeyin. Nefesi ver. Bu kadarsa bu kadar arkadaşlar. Gidebiliyorsa gitsin. Nefesini al yukarı. Yukarıya aşağıya. Son beş, dört, üç, iki ve yalnızca bir tane yukarıda kaldım. Daireyle devam ediyorum. Bacakların ikisini de aynı anda dışarıya aç. Aşağıya doğru kapat. Yukarıya doğru başladığın pozisyona geri gel. Nefesini al, bacaklar dışarı. Nefes verirken kapat.
Son dört, üç, iki, son bir ve kaldım. Şimdi tam tersini aşağıya yukarı, aşağıya indirip yukarıya doğru açıp kapatıyorsun. Nefesini al, indir, ver, yukarıya doğru aç. Son üç, iki ve son bir. Yukarıda kaldık. Şimdi bacakları dışarıya doğru açmanı, ayakları da birazcık flex'e getirip şu iç bacaklarını hissetmeni istiyorum. İstersen şuralardan tutabilirsin, e, strapslerinin iplerinden, halka, halatlarından. Ve kapattık. Ayakların ikisini de fleksiyona getirip dizleri hafif bükülü tutup hamstringlerini stretch'e götürebilirsin. Ve tek tek ayaklarımı çıkarıyorum. Kontrollü bir şekilde geriye geliyorum. Elcikleri yerine koydum. Yukarıya doğru yükseldim. Ve şimdi single leg footwork yapacağız. Egzantrik kasılmalarla olacak. İsterseniz bir kırmızı, bir light, bir de medium e, şeyi takabilirsiniz. Yaylarınızı takabilirsiniz. Ee, biraz daha ağır olmasını istiyorsanız iki kırmızı, bir sarı yeterli olacaktır. Ben şimdi e, bir kırmızı, bir sarı yay taktım. Şimdi geriye doğru yattık. Önce topuktan başlayalım. Sağ ayağımın topuğunu yerleştirdim. Sol ayağım tabletop. Nefesini aldın, vererek geriye doğru arabayı it, alarak çek. Nefesi ver, geriye it, alarak çek. Bu biraz hafif kaldı bana. Ben iki sarı, bir kırmızıyla devam edeceğim. Bir kırmızı, bir sarı yay hafif oluyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Nefesi ver, it. Nefesi al, çek. Beş, altı, yedi, sekiz, son iki ve son bir. Kal yarıda. Şimdi kısa kısa geçen dersten hatırlayacaksınız. Bunun çift bacağını yapmıştık. Şimdi tek bacak varyasyonunu yapıyoruz. Son beş, dört, üç, iki, bir ve it arabayı. Tekrar geriye gel. Aynısını sol bacakta devam edeceğim. Sağ ayağı tabletop yaptım. doksan derecelik açımı koruyorum. Nefes aldım, vererek arabayı itiyorum, alarak çekiyorum. Kaldık yarıda. Kısa kısa. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve it arabayı iyice aç ve tekrar geri gel. Parmak ucuna geldim. Bu sefer parmak ucu yapacağız. Sol ayağı tabletop yaptım. Parmak ucunda devam ediyorum. Burada bileğinizi dışarıya doğru açmanızı istemiyorum. Baş parmağınızı ve işaret parmağınızı unutmayın arkadaşlar. Yani şöyle bir tutuş ayakta istemiyorum. Nefesini al. Nefes verirken geriye doğru. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yansın quadricepsler, sekiz, dokuz, kaldık. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve geriye doğru açtın ve geldin. Wow. Yanda quadricepsimiz sağ tarafta, aynısını solla devam ediyoruz. Sağ ayağı tabletop yapıyorsunuz. Sol ayak tabletop, sağ ayak tabletop'ta, sol ayak foot bar'da, parmak ucundayım. Nefesini al vererek geriye doğru bir, iki, üç. Şunlar benim sinirlerimi bozuyor şu an. <laughs> dört, beş, ses hassasiyeti. <laughs> altı, yedi, sekiz. Benim gibi olanlar varsa yorumlarda yazsın. dokuz, on. Kısa kısa. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve it arabayı Tekrar geldin. Şimdi hak ettiğimiz stretch'e geçiyoruz. Tabii ki footwork'ten sonra olmazsa olmaz running stretch. Dizlerin arasında bir yumruk boşluk var. Nefesini al, vererek arabayı geriye doğru it. Ve tek tek bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve topla bacakları geldin. Evet, buna şimdi bir güzel ne gider? Bir güzel abdominal serilerimiz gider. O yüzden yukarı kalktık. Yaylarımızı düzeltiyoruz. Bir kırmızı bir sarı yay yeterli olacaktır. Geriye mata kavuşuyorsun. Aa, bu arada foot bar'ı indirmeyi unutmayalım. Foot bar'ımızı indirdik. Ve geriye doğru mata, arabaya yattık. Yine aldım strapslerimi. Kollar yukarıda. Ben büyük olanlara taktım elimi. Siz çok daha ağırlık istiyorsanız küçük olanlara takabilirsiniz. Bir kırmızı bir sarı yaydaysanız, eğer sadece kırmızı yaydaysanız lütfen küçük olan elcikleri elinize alınız. Ayaklarımı tek tek tabletop yaptım. Kol kalça inerken ben abdominal yukarıya doğru yükseliyorum. Nefes alarak yatıyorum. Üç. Ay üç diyorum. Şimdi üç. Hoca gitti hoca. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Kürek kemiklerin ucuna doğru kalkıyorsun. Kalktığın yönde direkt olarak karşıya bakıyorsun. Son on ve yattın. Şimdi burada önce single leg, sonra da double leg olarak abdominal fleksiyonda yukarıda kalacağız. Tamam mı arkadaşlar? Kolları yukarı omuzlarla paralel kaldırdım. Ayaklarımı tek tek tabletop pozisyonuna getiriyorum. Nefes aldın, verirken kol kalça indi, abdominal yukarı yükseldik. Omuz başlarımız, kürek kemiklerimiz geride. Bacakları tek tek point'te yukarı kaldırdım. Burada kalarak önce sağ bacağını indir, sonra sol. Yukarıda kaldı. Çift bacak kapalı. Nefes al, ikisini aynı anda ve aynı anda yukarı. Nefes al aşağıya, nefes ver yukarıya. Üç, dört. Kalça bacak sıkılı. Pelvisini unutmuyorsun. Lütfen bel boşluğu yaratma. Kalçayı yukarı tak diye kaldırma. Son beş, dört, Üç, iki, son bir ve geriye doğru geldin. Bacakları tek tek büküp yerine koy. Kolları dışarıya aç. Küçük bir stretch yap. Ve artık box'ımıza sıra gelsin. Straps'leri yerine yerleştiriyorsun. Sakin ve yavaş bir şekilde yukarıya reformer'dan kalktık. Evet, şimdi box'a sıra geldi. Tüm yayları takıyorsunuz ki araba sabit ve sağlam kalsın. Short box ve long box şeklinde kullanabiliyoruz bu box'ı. Bilmeyenler için söylüyorum. Şu şekilde eğer box arabaya koyduysam bu short box oluyor ve short box'ta egzersizler yapıyoruz. Ya da bunu şu şekilde dikey bir halde koyuyorsam ki birazdan göstereceğim, o da long box oluyor arkadaşlar. Şimdi bir ayağımı attım. Kalçayı koydum box'ın üzerine. Önce konumumu aldım. Birinci kural. Siz eğer başlangıç seviyesiyseniz ya da orta seviyedeyseniz ve dengenize, balansınıza güvenmiyorsanız rica ediyorum ayak tabanlarınız yerde. Ama ileri seviye ise eğer dengeniz ve seviyeniz, topukları yukarı kaldırmanızı isteyeceğim. Buradan yukarıya doğru kalkıyoruz. Kollar yukarı kalkacak. Kalça squat'a inecek, tamam mı? Bunu unutmayın. Kollar yukarı doğru giderken popoyla aşağıya doğru uzatarak squat'a geliyorum. Tekrar yukarı kalkıyorum. Nefesini al squat. Nefesi ver yukarı. Kalça bacak sıkılı. Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kaldın. Kısa kısa yukarıya. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Kal sabit. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve yükseldin. İndik aşağıya. Kontrollü bir şekilde inelim. Topuklar yukarıda. Başladığımız gibi bitsin. Aşağıya doğru indin. Evet, bu short box'a yaptığımız küçük bir squat. Küçük ama etkili squat örneğiydi. Ve şimdi short box'tan long box'a geçeceğiz. Long box için hemen box'ımı şu şekilde uzattım. Barı kaldırıyorum. İkinci seviye ya da üçüncü seviye fark etmez.
Sadece mavi yay, bir tane medium yayınız yeterli olacak. Yüzüstü yatıyorum. Göğüs altımın tam göğüs altı hizama box'ın köşesi gelecek. Unutmayın. Yüzüstü yattık. Burada bacaklar kalça hizasına açık, ayaklar pointte, kalça sıkılı ve pelvisim tiltteki bel omurlarıma şu şekilde baskı yapmayayım. Yani ben buradan sizden istediğim şey pelvisinizi tilt edip pubinizi bastırmak. Sağ el full barda, sol el belimde. Omuz başlarım, kürek kemiklerim geride. Öne doğru düşmenizi, şu şekilde olmanızı istemiyorum. Sırtınızı, sırt kaslarınızı kullanın. Göğüs kafesinizi lift yapın, yukarı kaldırın. Kol omuza paralelde. Nefesini al. Dışarıya açmadan nefesi vererek it kolu ve çek. Ver ve it. Al ve çek. Bileğinizi düz tutun. Son iki. Son bir. Ve geldim, arabayı başlama pozisyonuna getirdim. Aynı şekilde sol kolumu yapacağım. Sağ kol bele geldi. Göğüs kafesim açık, omuz başlarım, kürek kemiklerim geride. Kalça sıkılı, pelvic tilt, pubik mata basılı. Nefesini al, ileriye doğru it. Ver ve çek. Pardon, vererek it. Alarak çek. Son dört tane. Son üç. Son iki. Ve son bir. Ve geldik. Long box'ta swan yapalım istiyorum. O yüzden yayı değiştireceğiz. Dolayısıyla önce bir kırmızı yayınızı takın. Sonra takılı olan mavi yayı çıkarın. Kollar tam omuzlarla paralel. Önce istediğim şey düz bir şekilde arabayı it. Düz bir şekilde geri getir. Bu sefer düz bir şekilde git, iterek verdik nefesi. Nefes alırken gövdeyi yukarı doğru kaldır. Omuz başlarını, kürek kemiklerini çek geriye. Nefesini al, öne kapan. Ver. Ver nefesi. Alarak gel. Vererek it. Alarak yüksel. Nefes vererek yat. Ve gel. Önce bir kere düz git. Düz gel. Tekrar git. Swan'da gel. Kalça sıkılı, pelvic tilt, omuzları iyice geriye doğru aç. Evet.
Son iki tane yapalım. Düz git. Geldin. Tekrar git. Yukarı yüksel. Ve son kez nefesini al. Ver. Al. Gidemedim. Siz gidin. Yukarı yüksel. Ve tekrar gel. Ve bitir. Evet. Long box'taki egzersizlerimiz de böyleydi. Şimdi küçük bir kalça hareketiyle long box egzersizlerimizi bitirelim. Foot bar'ı indiriyorum. Mavi yaya getiriyorum arabayı. Mavi yayı taktım, kırmızı yayı kaldırdım. Şimdi önce şuradan göstereyim hareketi sizlere. Sağ ayağımı bükülü bir şekilde box'a koydum ve şu şekilde duracağız, tamam mı? Bu sol ayağı ben yaya alacağım ve pelvisi nötrde tutup bacağı yukarı doğru kaldırmaya çalışacağız. O yüzden büyük ve geniş olan bandı alacağız. Dolayısıyla önce kontrollü ve güvenli bir şekilde yapalım. Ayağımızı taktık ve bastık. Tamam mı? Tutuyorsunuz. Kendini güvene aldın. Gövde dik, göğüs kafesi açık. Nefes alıyorsun. Nefes verirken bacağı yukarı kaldır ve indir. Omuz başlarını, kürek kemiklerini çek geriye. Son üç, iki, son bir. Ve geldim. Şimdi kontrollü bir şekilde arabaya oturdum. Ayağımdaki bandı yakaladım. Yerine koydum. Şimdi diğer tarafı yapacağız. Aynı şekilde on tekrar. Ben arabanın diğer tarafına geçiyorum. Sol ayağımı koydum. Önce sağ ayağıma yayı geçiriyorum kontrollü bir şekilde. Ve ayağımı konumlandırdım yerde. Gövde dik, göğüs kafesi açık. Nefesini alıyorsun. Nefes verirken bacağı yukarı doğru. Bir, iki, üç, dört. Omuz başlarını unutma, boynuna çıkmasın. Kor aktivasyonunu unutma, pelvisi nötrde tut. Son üç, iki ve son bir.
Ve yükseldin, geriye gel. Şimdi arabaya yerleştim. Kontrollü bir şekilde elciğimi çıkarttım. Şimdi long box'ı bitirdim ama bir short box'la jackrabbit yapalım istiyorum. Dolayısıyla bacak e, box'ı tekrar short kısmına döndürdüm. Elciklerimi e, foot bar'ı yukarı kaldırdım. Short box'ı koruyorum. Tek kırmızı yay yeterli olacak. Önce kırmızı yayı taktınız, sonra da en son takılı olan mavi yayım yani medium yayı çıkarttım. Şimdi eller foot bar'da omuz başlarımın altında. Dizlerim bükülü, box'ı ittim. Nefesi alarak it, vererek çek. Pardon, vererek it, alarak çek. Son üç, iki, son bir. Ve ittin, yukarı gel. Göğüs kafesini aç. Küçük bir stretch yap, down dog'taki gibi. Bunlarla zorlandıysan sana, sana istediğim şey, senden istediğim şey topuklar yerde olsun, bükülü olmasın. Şimdi medium'a geri geliyorum. Gövde dik, göğüs kafesi açık, ayaklarım box'ın önünde, gövdem dik. Önce düz sırt flat back'le nefesi al, arabayı it, ver, çek. Al, it, ver, çek. Çok güzel bir core aktivasyonu, çok güzel bir karın egzersizi. Son iki, son bir ve kaldın. Şimdi aynı egzersizin pelvisi tilt ederek gözler pubiye bakıyor. Nefesini al, round back'i koruyarak nefesi al, çek, ver, kapat. Al, çek, ver, kapat. Mikrofon ağzıma giriyor. <laughs> Umarım rahatsız olmuyorsunuzdur. Son dört, üç, iki ve bir. Geriye geldim. Kontrollü bir şekilde yavaşça box'a otur. Evet arkadaşlar, şimdi box'ı kaldırıyorum.
Kenara koyuyorum. Bu derslik box'la işimiz bitti. Dersi bitirmeden güzel bir lunge'la stretch'imizi yapalım istiyorum. Ayağımı fleksiyonda mata taktım. Ee, sorry, mata diyorum, pardon, özür dilerim. Ayağını flex yapıp omuza takıyorsun. Mavi yayı kaldırdım, e, kırmızı yayı taktım. Ellerim yerde. Yerdeki ayağım, sol ayağım önde, tamam mı? Böyle yanda değil, öne aldım. Kalçayı sıktım, pelvisi tilt edip yukarıya doğru arabayı ittim. Burada pelvisi tilt et. Önce sağ quadriceps'in ve hip fleksörünün stretch'ini hisset. Omuzları aşağıya çek, kürek kemiklerini geriye çek. Tekrar öne doğru gel. Şimdi tekrar geriye git ve bu sefer yerdeki ayağı düzeltmeye çalış. Burada lütfen şöyle devrilmek yok. Kalça sıkılı, göğüs kafesin açık. Bacağı düzeltmeye çalışıyorsun, yerdeki bacağını. Ve geldim. Aynısını diğer tarafa yapacağım. Yavaş yavaş dersimizin sonuna geliyoruz. Bana bu derse katıldığınız için çok teşekkür ederim. Beni yalnız bırakmadığınız için. O kadar mutlu oluyorum ki. Yani böyle fark edilmesine, görülmesine, sevmenizi, beğenmenizi gerçekten inanılmaz mutlu ediyor beni. Nefesini al, pelvisi tilt et. Önce sol üst bacak ve hip fleksör stretch'e götürüyorsun. Geldim. İttik bacağı ve bu sefer yerdeki ayağımı düzeltmeye çalışıyorum. Ve tekrar geldim. Evet, bu haftaki Pilates Reformer dersimizin sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Dilara Aydın Pilates YouTube kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Ailenize, sevdiklerinize pilates yapmayı seven ve bilgi edinmeye çalışan eşrafınız muhakkak vardır. Onlara paylaşımda bulunursanız çok sevinirim. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmanızı lütfen ve lütfen bekliyorum. Ve Pilates Göktürk Baraka şubesine, yani Baraka Pilates'e stüdyosunu bize açtığı için çok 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 teşekkür ediyorum. Bir sonraki hafta yeni pilates, yeni egzersizlerle karşınızda oluncaya dek hoşça kalın.